Vakfı bu yıl İstanbul'da ve Ankara'da otuz dördüncü kitap ve kültür fuarlarını, dini yayıncılık alanındaki fuarlarını düzenleyecek. Yayın evlerinin her sene özellikle Ramazan sezonunda heyecanla, iştiyakla, merakla bekledikleri ve hazırlandıkları fuarlardır bu fuarlar. Biz de diğer bütün yayın evleri gibi, bundan önceki yıllarda yine kendimizin de yaptığı gibi belirlenmiş prosedürler vardır fuara katılımla ilgili. Bu prosedürleri takip ederek fuar katılımımızı, müracaatımızı tamamladık. Ee, en son geçen hafta aldığımız, o da uzun uğraşlar sonunda bizzat bizim gayret göstererek aldığımız bilgi neticesinde ilk defa bu sene iki binli yıllardan bu yana katıldığımız bu fuarlara bu sene kabul edilmediğimizi öğrendik. Lakin bu sözlü bir bilgi. Bize bu konuda ısrarla yazılı dönüş yapmalarını istememize rağmen herhangi bir yazılı dönüş de şu ana kadar yapılmış değil. Ama en son ulaştığımız bilgi Kaynak Kültür Yayın Grubu'nun bu sene Diyanet fuarlarına kabul edilmeyecek olması. Şimdi Diyanet Vakfı'nın düzenlediği bu Ramazan e, fuarlarına fuar tarihinden e, dolayısıyla Ramazan'ın başlangıcından yaklaşık bir ay kadar önce e, fuar katılımları, fuar müracaatları başlıyor. Bununla ilgili e, Diyanet'in belirlemiş olduğu bir teknik bir prosedür var. E, o prosedür işlemeye başlıyor. E, biz dini yayıncılık alanında faaliyet gösteren bir yayın eviyiz. E, Türkiye'nin en büyük bu alanda faaliyet gösteren yayın evi hangisidir diye sorulsa, e, sektörde e, faaliyet gösteren birçok insan Kaynak Kültür Yayın Grubu'nu zaten adres olarak gösterir. E, dolayısıyla yer darlığı ya da başkaca teknik problemler kesinlikle bu konunun izahı olamaz. E, bizim zaviyemizden, bizim cenahımızdan bu fuara alınmayışımızın sebebi bize göre Türkiye'de e, malum son bir buçuk yıldır e, süren bir tartışmanın bir tarafı olarak addediliyor olmamız e, ve bundan dolayı bize e, böyle bir e, rezerv uygulanmış durumda. E, tabii şu süreçten sonra bu fuar katılımıyla ilgili kararın değişmesini biz beklemiyoruz. E, bu açıklamalarımız, e, bu verdiğimiz bu mülakatlar, biz bunları farklı platformlarda da tekrarlayacağız. E, bu kararın kesinlikle e, geri dönmesini sağlamaya matuf değil. Çünkü zaten yarın fuarın açılışı var. Perşembe günü e, insanlar fuarları ziyaret etmeye başlayacaklar. Standlar kuruldu, yayın evleri standlarda yerlerini aldılar, eserlerini götürdüler. Fakat e, Türkiye'de siyasi olsun, politik olsun ya da başkaca meseleler olsun tartışılan konulara Diyanet'in bu şekilde taraf olması bize göre son derece yanlış. Bunlar farklı konular, farklı meseleler. Biz yayıncılığı, kitabı, bu tarz tartışmaların, bu tarz e, kavga gürültüsü altında yürüyen bir takım mücadelelerin bir öznesi olması, bir parçası olmasından son derece rahatsızız. E, Diyanet'in de bu tarz uygulamalardan bundan sonraki dönemlerde en azından e, kesinlikle vazgeçmesini diliyoruz, temenni ediyoruz. Şimdi geçen sene e, bizim fuar e, katılımları için talep ettiğimiz alanlar e, yarı yarıya düşürüldü. Biz uzun yıllardan beri e, elli metrekare civarında bir alanla bu fuarlara katılıyor idik. E, ilk defa geçen sene e, bizim bu konudaki e, talebimiz olmaksızın, onayımız da alınmaksızın bu alanlar yirmi beş metrekareye yarı yarıya düşürüldü. Gerekçe olarak da bize fuara katılmak isteyen başka ilave yayın evlerinin olduğu söylendi. Biz de açıkçası bunu farklı bir şeye bağlamadık. E, makul karşıladık. Sonuçta bir veya birden fazla belki e, yayın evinin ilave olarak bu fuara katılması sağlanmış oldu diye düşündük. Fakat e, o dönemden bu döneme yaşadıklarımız ve işte Kutlu Doğum e, döneminde de Diyanet'in düzenlediği bir takım etkinlikler oluyordu yurt genelinde. Bunlara da biz davet edilmedik. Bunlara da davet edilmeyince e, geçen yıl maruz kaldığımız bu yer daraltmasının e, bunlarla birleşince bu sene önümüze açıkçası böyle bir e, durum ortaya çıkaracağını da tahmin etmiyor değildik.
Hasan Ağa. Sende dizi var.
Var ya. Eksik varken uzatıyor. Hayır için olduğu için zaten.